Aysel, git başımdan, ben sana göre değilim, ölümüm birden olacak seziyorum, hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim, Aysel, git başımdan, İstemiyorum. benim yağmurumda gezinemezsin, üşürsün, dağıtır gecelerim sarışınlığını, uykularımı uyusan nasıl korkarsın, hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Sevdiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş. Uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum, dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına Aysel. Git başımda. Ben sana göre değilim. Ölümün birden olacak, seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel, git başımdan. Seni seviyorum.